Edirne'nin Havsa ilçesine bağlı Hasköy'de küçükbaş hayvan üreticisi Koray İlergin, yem parasını ödemek için hayvanlarını satmak zorunda kaldığını söyledi.
Girdi maliyetlerimiz şu anda bizim yüzde üç yüz arttı.
Tabii.
Yani e, eğer TÜİK'in açıklamalarına göre varsa öyle bir yan fiyatı getirsinler, oradan alalım biz. Bakın ben bu sürüyü komple satacağım.
Evet.
Çünkü bunun artık yemini karşılayabilmek için dışarıda ekstradan inşaata git, oraya git, buraya git, babamın emekli maaşına yüklen, e, krediyi yüklen. Yani bunlar olmuyor. Yani e, ha, aşağı yukarı üç yüz tane koyun var.
Kaç tane koyun var? Üç koyun.
Yem parasını şey veresiye ödüyoruz. Yani yem çuval atıyorum dört yüz liraysa beş yüz elli lira olarak ödüyoruz.
Eski C H P Edirne Milletvekili Okan Gaytancıoğlu, üretici Koray İlergin'i işletmesinde ziyaret etti. İlergin'in sorunlarını dinleyen Gaytancıoğlu, üreticilerin devlet tarafından desteklenmesi gerektiğini ifade etti.
Tarlada silaj yapıyor, buğdayla uğraşıyor, ayçiçeği yetiştiriyor ama hepsinden batıyorsun. Şimdi de dedin ki bize, çok üzüldüm. Yem parasını ödeyebilmek için koyunlarımı satacağım. Koray gibi çiftçileri, üreticileri, besicileri korumak, onun maliyetlerini düşürmek olmalı. Ona yem desteği vermek olmalı. Onun hayvan satmaması, sürüsünü çoğaltması olması gerekiyor ki hem halkımızı sağlıklı ve dengeli besleyebilecek ete kavuştursun, hem de kendisi para yapsın, işletmesini büyütsün.
Şu anda sade fiyat soruyorlar, almıyorlar da. Hani satacağız hani bakın kurtulmak istiyorum diyor. Yani soruyorlar ama alan yok. Bunun yemini karmak için mazot, e, veteriner. Sağ olsun veterinerimiz senet yapıyor. İşte üç aylık, beş aylık e, o şekilde idare ediyoruz. E, esnaftan alışveriş yapıyoruz. Onlar da mümkün mertebe bizi kollamaya çalışıyor ama nereye kadar? Bir koyunun sadece e, kırkım ücreti olmuş otuz lira kırk lira. E, yapağını satmaya kalksan alan yok.
Evet.
Daha yeni aldı kağıtları.